Bir yanda şampiyonluk yolunda kritik bir virajı dönmek isteyen ev sahibi 52 Orduspor Futbol Kulübü, diğer yanda ise üst sıradaki yerini sağlam alarak playoff kapısından alamayı hedefleyen Düzce Cam Düzcespor. Hakem saatini kontrol etti. 31 yaşında ve mücadeleye Düzcespor başladı. Gelişi güzel bir vuruş. Emre Turan. Sağ taraftan bindiren Mehmet Refik gördü. Mehmet Refik topu oyun alanı tuttu. Rakibini de geçti. Mehmet Refik topu soluna aldı. Sağına çekti. İkinci rakibini de geçti. Ortasını yaptı ancak. Korneri kazandırdı takımına. Emre Gemici kafayla indirdi. 52 Orduspor için tehlike olabilir. Kerim Erdoğan. Kerim çekti soluna. Kaptanını gördü Emre Gemici karşı karşıya. Topu alırdı ancak. Offside bayrağı havada. Emre Gemici alanı buldu ancak offside. İşte Kerim Erdoğan pasını verdi. Emre Gemici usta işi bir aşırtma. Topu da alana gönderdi ancak bu gol geçersiz. Mutcan, Emre Gemici topu aldı. Pasını gönderdi. Kerim Erdoğan ancak Abdurrahman girdi orada araya. Abdurrahman'dan kritik müdahale kaptandan. Kerim Erdoğan'ı gördü. Kerim kaleyi gördü Kerim. Verdi pasını Dahan Erdoğan'a. Dahan ceza sahasına çekti sana. Dahan vurdu, savunma girdi araya. Dahan Erdoğan baktı içeri. Ortasını yaptı. Savunma vurdu kafayı. Atak devam ediyor. Kerim Erdoğan'ın önüne kalan top. Yunus Emre Genç. İçeriye doğru iyi bir orta geldi. Arkaya sekti. Kimse vuramadı. Zafer Göktuğ Erdem baktı. Ortasını yaptı. Arkaya seken top Furkan vuramadı. Orada bir penaltı beklentisi var. Kaptan Emre Gemici'yi yerde görüyorum. Zafer Göktuğ Erdem uzun bir taç atışı gelecek artık ilk devrenin son dakikası içerisindeyiz. Zafer Göktuğ gönderdi Emre Gemici'ye doğru. Emre indirdi. Dahan şutunu çekti yandan out. Dahan Erdoğan kaleyi cepheden gören yerden şutunu çekti. Top out'a çıktı. Zafer Göktuğ Erdem araya bıraktı Emre Gemici. Sever pozisyonları Emre. Ancak iki takım kaptanı karşı karşıya geldi. Abdurrahman Emre'ye geçit vermedi. İsabetsiz pas Abdurrahman'dan. Zafer Göktuğ Erdem şutunu çekti. Müthiş çıkardı kaleci. İnanılmaz bir vuruş. İnanılmaz bir kurtarış. Ordu'da iki güzel hareket. Zafer Göktuğ Erdem müthiş vurdu. Kaleci mükemmel çıkardı. Yunus Emre Genç.
Zafer kullanacak korneri. Baktı içeri. Ortasını yaptı. Seken top orada Hasan Kürşat'ta kaldı. Kontratak fırsatı Düzce Spor için. Hızlı geliyor Düzce Spor. Mustafa, Semih, Bilal Musa Şentürk top aldı. Ancak offside bayrağı havada. Nedim Hoca da oyuncusunu alkışladı. Bu isabetsiz pasın ardından Yiğit Ulaş tacı kullandı uzun. Orada kaptan Emre vardı. Zafer Göktuğ boşta kalan topu aldı. Bıraktı Emre Gemici'nin önüne. Emre. Emre döndü eksen etrafında Kerim'i gördü. Kerim'den Emre'ye. Emre söktü alt topu. Emre ara pası verdi. Zafer Göktuğ karşı karşıya ancak kaleci girdi araya. Furkan Çetinkaya'yı gördü. Furkan. Yiğit'in koşusu vardı, onu gördü. Yiğit Ulaş topu kontrol etti. O pasını çıkardı Zafer Göktuğ Erdem kaldırdı. Emre Gemici ve gol! Yok böyle bir gol! Zafer Göktuğ Erdem usta işi gönderdi. Emre Gemici klasına yakışır bir gol attı. Kafayla bitirdi kaptan. 52 Orduspor 1, Düzce Cam Düzcespor 0. Dakika 52. Emre Gemici 11 golle takımının en golcü ismiydi. Gol sayısını 12 yaptı. Gol perdesini açtı. Tribünlerde büyük coşku var. Büyük heyecan var. 52 Orduspor şampiyonluk yolunda. İşte Zafer Göktuğ Erdem harika kesti. Emre Gemici usta işi bir kafayla bitirdi. Klasına yakışır bir gol attı. 52 Orduspor 1, Düzce Cam Düzcespor 0.
Sporumuzun golü. 10 numara.
O da Kadife Bilek. O da klasını konuşurdu Emre Gemici'nin attığı golde Zafer. Bir uzun pas Kerim Erdoğan savunmanın arkasına sık saktı. Ters bir vuruş topu. Top kornere gitti. Zafer Göktuğ ortasını yaptı. Bir kafa 2-0. Gol kaptan Emre Gemici. Kaptan yine atmaya devam ediyor. Zafer Emre işbirliği skoru 2-0'a getirdi. 52 Orduspor Emre Gemici'nin ikinci kafa golüyle farkı 2'ye çıkardı ve 2-0 öne geçti. Yine Zafer Göktuğ Erdem'den usta işi bir asist. Adeta aldı at dedi. Emre Gemici de klasına yakışır bir kafayla topu ağlara gönderdi. Takımını 2-0 öne geçirdi. İşte orta, işte gol. Bomboş kaldı. O kadar boş bırakırsanız cezayı keser golcü. 52 Orduspor 2, Düzce Cam Düzcespor 0. 5 dakikada Zafer Emre işbirliği 2-0'ı getirdi.
10 numaralı formasıyla
Zafer Göktuğ baktı. Ortasını yaptı. Yine Emre'yi vurdu. Emre kafayı da vurdu ancak. Offside bayrağı havada. Ancak savunma girdi araya. Zafer Göktuğ Erdem topu söktü aldı. Şık bir çalım attı. Kaptan Emre'yi gördü. Emre şık geçti o da Alperen'e. Emre ortasını yaptı. Cezasının dışında uzaklardan bir vuruş ancak isabetsiz. Bilal Musa araya orada Efe girdi. Efe'ye baskı var. Mehmet Refik topu kaptı. Semih Kayan. Bilal Musa Şentürk. Emre Turan'ı gördü. Emre Turan. Yeniden Bilal'e, orada baskı var. Emre Abdurrahman sağ tarafa doğru gönderdi. Orada Mehmet Refik, Semih Kayan topu aldı, döndü. Bilal'de kaldı top. Bilal Musa Şentürk ortasını yaptı. En arkadan İsa indirdi savunmadan müthiş müdahale. Orada savunmadan arka müdahale geldi. Furkan Çetinkaya'dan. Mehmet Refik. Mehmet ortasını yaptı. Mustafa Kahraman önü açık. Mustafa vurdu ve gol! Mustafa Kahraman farkı bire indirdi. Düzce Cam Düzcespor 2-1'i buldu. Mehmet Refik harika kesti. Mustafa Kahraman bitirdi. Düzce Spor Ordu'da son 10 dakikaya girilirken farkı bire indirdi. Düzce Cam Düzcespor kalabalık gitti. Bilal Musa ortasını yaptı. Arkada indirdi. Emir kafayı vurdu. Top dışarı çıktı. %100'lük gol şansı. Emir de hiç değerlendiremedi. İşte kafayla indirdi Emir. Bomboş. Kafayı vurdu. Top dışarı gitti. Bıraktı Dahan Erdoğan'a. Dahan uzun gönderdi Emre Gemici'ye doğru. Offside yok. Emre Gemici Zafer içeride. Emre Gemici baktı. Çalımını atmayı denedi ancak kaptırdı. Hem orta saha hem savunma gibi oynuyor. Ama arkaya derin boşlukları var. Topu aldı Abdullah. Berat takip ediyor onu. Berat aldı mı anda Abdullah geçti. Girdi içeri. Pasını verdi. Zafer gol! Zafer Göktuğ Erdem. İki asistini bir de golle süsledi. Bu maç benim imza maçım dedi. Zafer Göktuğ Erdem. O nasıl gol öyle? O nasıl aşırtma öyle? Usta işi bir vuruş. 52 Orduspor 3. Düzce Cam, Düzcespor 1. Ama golde Abdullah'ın payı da büyük. Az önce oyuna girdi.
Ölçtü, biçti, kontrol etti, şutunu gönderdi ancak etkisiz bir frikik geldi Bilal Musa Şentürk'ten. Ve Ordu'da 90 dakika sona erdi. 52 Orduspor Futbol Kulübü 3, Düzce Cam Düzcespor 1.